O mu bu mu? Biz e, kimle paraşütle atlarsın diye soruyoruz evli barklı insanlara.
Ay o mu? Ay ona ben çok gülüyorum ya.
İnşallah biz de sana güleriz.
<laughs>
<laughs> Sana çeşitli, evet, güven duygusu ve artık ne şeyse o.
Buyurun, paraşütle atlarım. Maceracı ruh arıyorum.
Evet. Roger Federer'le mi atlarsın, Rafael Nadal'la mı?
Nadal'la atlarım.
Neden?
Ben e, Nadal'cıyım.
Nadal'cıyım. Harika.
Federer'i de çok seviyorum ama Nadal, daha çok Nadal'cıyım.
Aynen. Peki Rafael Nadal mı, Meryl Streep mi?
Ay Rafael Nadal tabii ki. <laughs> Ben niye çok ayıp oldu şu an.
Yok yok, aramızda kalır, söylemeyiz canım.
<laughs> Yani Rafael Nadal.
<laughs> Rafael Nadal. Peki Rafael Nadal mı, Nur Sürer mi?
Ay Nur abla korkabilir ya.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sana ne be?
<laughs> Hayır ama ben onu bu sefer Nur ablacığım onu ağırlama, e, paraşütte ağırlama hissi gelebilir yani.
Ha. Derde bak. Tamam tamam, seç Nadal'ı gidelim tamam.
Nadal, Nadal.
Nadal tamam. Nadal mı, David Beckham mı?
Nadal.
David Beckham'ın en botokslu fotoğrafını bulmanız.
Ama
Gerçekten helal olsun.
yani Beckham da yani humor'u iyi yani Beckham'ın da.
Evet, evet, evet. E, en, eğlenceli bir bey.
Evet. Kararsız kaldım.
Allah aşkına.
Evet.
Seyirciye soralım. Nadal diyenler alkışlayabilir mi? Beckham diyenler alkışlayabilir mi?
Ama bunu yakışıklılıktan yapıyorsunuz tamamen.
Yakışıklılıktan mı yapıyorlar?
Evet.
Terbiyesizler! Burada ne kadar derinlikli bir soru sorduk.
Bir şey diyeyim mi?
Yakışıklılıktan yapıyorlar.
Ben Nadal'la devam etmek istiyorum.
Nadal'la devam ediyoruz. Neden? Çünkü yakışıklılıktan yaptılar. Peki Nadal mı, Yetkin Dikinciler mi? Ben gülünecek bir şey görmüyorum. Ne,
<laughs> Ya Yetkin'le çok ay, şey olur. <laughs>
<laughs> ne olur.
Yetkin yani bilmiyorum, Yetkin varlığı çok komik ve eğlenceli geliyor bana ya. Çok seviyorum onu.
<laughs>
Ee, <laughs> Yetkin'le devam edin ya.
Allah aşkına.
Evet.
Tamam, Yetkin Dikincilerle devam ediyoruz.
O bir de böyle Fundacığım, her şey çok güzel olacak filan gibi, hiç merak etme filan gibi.
<laughs> Tabii. Sakinleştire sakinleştire. Peki
Nadal'dan vaz mı geçtim ya? Nadal'a olan hayranlığımı şey yapıyormuşum gibi geldi şu anda.
karar ver. Nadal mı, Yetkin Dikinciler?
Ne diyorsunuz size?
Seyirciye soralım dersen onlar Nadal
Tamam, Nadal, Nadal'la devam edeyim ben.
Nadal'la devam ediyor, Yetkin Dikinci.
Bir kere fırsat gelebilir yani. Yetkin'i atlarız. Gideriz Kaşa maşa bir yerlere atlarız.
Aynen aynen atlarsınız.
Nadal'la bir tek bir.
Tabii efendim. Peki Nadal mı, Kıvanç Tatlıtuğ mu?
<laughs> Yakışıklılıktan diyorsunuz mu? <laughs>
Çözdü ya, görüyor musun? Büyük resmi çözdü. <laughs>
e, Nadal. Kıvanç'la da çok, yani Kıvanç da sakinleştirir beni yani.
Kıvanç şu an salondaki herkesi sakinleştirir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani <laughs> <laughs> Yani bir, hatta bir altı ay kadar bir daha kimse böyle sakinliğini bozmaz.
Hayır bir de yetkinde mesela hani yetkinde atlarız ya diye değil mi? Kıvanç'la atlarız ya, Kıvanç'la gider atlarız da yani o yemek yapmaktan fırsat bulamayabilir.
Aynen.
Nadal'la devam etmek istiyorum.
Nadal'la devam ediyoruz. Nadal mı, Brad Pitt mi?
Nadal.
Nadal'la devam ediyoruz. İnanılmaz. Brad Pitt'ten özür dileyerek. Nadal mı, Mehmet Günsür mü?
Ya Mehmetciğim ya o da o da bir de bilir kesin atlamıştır filan Mehmet.
<laughs> Tabii canım. Sen yetkin bilmez diye mi düşündün onu?
<laughs>
Şey, <laughs> onu yazayım da yetkin atla yok nereden bilsin cahil. Evet.
Nadal.
Nadal'la devam ediyoruz zaten. Peki Nadal mı Esme Madra mı?
<laughs> Esme korkar. <laughs> Ama Esme ile kesin istesek atlarız yani. Esme benim çok sevdiğim yakın arkadaşım yani. Nadal. Ya bana bir kere Nadal'la buluşma fırsatı vermişsin. Ben bunu kaçırabilir miyim?
Aynen, çok doğru, haklısın, doğru. Nadal'la devam ediyoruz. Nadal mı Guy Ritchie mi?
Nadal.
Bu sarı sevmiyor ya. Sorunu o. Na, bunu niye istemedin?
Yani çok gayretçi değilimdir ben zaten.
Guy Ritchie'ci olmadığın için. Peki Nadal mı Cem Karcı mı?
<laughs> Cem'le.
Hadi seçme de göreyim.
Ya Cem'le.
<laughs> Hadi bakalım.
Ay Cem'le aşırı eğlenceli olur ya.
Evet, kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum.
Bu, bu, bu bayağı zor oldu şu an.
Bir de yani Cem'i seçmezsen bir de
<laughs> Ama Cem'le de, Cem'i sakinleştirmem de gerekebilir biliyor musun?
e, sakinleştir.
Ama yani arkadaşıyım da ben de paraşütten atlıyorum yani ilk defa.
Arkadaş değil misin? Ha pardon, ben bizim de kendi işimiz var diyor. <laughs> Evet.
Ya <laughs> ay kameraya falan çektiğimizi falan düşünüyorum. Cem'in yüzünü falan ay gözümün önüne geliyor da. Nadal.
Nadal'la devam ediyoruz. Nadal mı Tom Hardy mi?
Hmm. Aa. Bu sefer bana da yakışıklılıktan bak.
<laughs> Allah yoklukla terbiye etmesin bacım.
<laughs>
<laughs> O sesi tanıyorum ben.
Nadal. <laughs>
Ne Nadal'mış ya. Ekşi herifi sabahtan beri seçiyor. Tom Hardy ne? Mesela Tom Hardy ile de bir kere buluşma şansı vermişler gibi.
Evet ama e, Nadal'la karşılaşma ihtimalimiz daha düşük. Tom Hardy'le belki bir festival, belki bir, bir şey. Yani küçük de olsa bir ihtimal var.
İnanılmaz ya. Yarın evine Nadal'ı getireceğim. Peki Nadal mı Hazar Ergüçlü mü?
<laughs> Hazar'la da çok eğlenceli olur. Onu sakinleştirmek zorunda da kalmam.
Evet.
Ama Hazar'la da yani gider atlarız.
Değil mi? Evet abi.
Nadal.
Nadal Hazar'ı da sattı. Onu da yazayım. Peki Nadal mı Andrew Scott mı?
Yani Andrew'la da bir yerlerde Bir festival, bir şey.
Ha. Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun ya? Ben anlamadım ki. Evet, belki festival.
Nadal.
Nadal. Nadal'la da hiç karşılamıyorum. Nadal çadırda yaşıyor.
Nadal çünkü bıraktı bir de yani.
Dağda.
Ne yapacağım?
Bırak.
Nasıl, nerede bulacağım?
Ne bileyim yani herhalde şey yap.
Ancak paraşütte işte.
Ancak paraşütte. Peki Nadal mı Halit Ergenç mi? Hadi.
Nadal.
Nadal tabii.
Halit de ama yani aşırı sakinleştirir.
Sakinleştir ve e, asla bilim...
Yani o e, yürür gibi paraşütten atlayabilir yani.
<laughs> Bir de çok eğlenceli bir bey.
Yürüyormuş.
Peki Nadal mı Gerard Butler mı?
Nadal.
Bu son sorduğumuzda kazanmıştı bu bey. Gerard Butler'ın da havası sönmüş.
Ama hep yani sinemadan, oyunculardan gitmişsiniz.
Neyden gitseydik?
Ne bileyim, bir Federer vardı başta. O da zaten Federerci misin, Nadal'cı mısın sorusuydu.
Evet.
Federer mi, Djokovic mi deseydim ve Federer'le başlardım. Federer'i düşürecek e, çok insan vardı.
Tek kişi de Nadal. Ha, çok insan vardı.
Yani Nadal'ı koymasaydınız mı?
Nadal'ı koyduğumuz aklıma tüküreyim.
Nadal'ı koyduğunuz anda olay bitti.
Gerçekten. Peki son, Nadal mı Berkun Oya mı?
<laughs>
He?
Tabii ki Berkun.
Tabii ki Berkun.
Berkun'la atlarım.
Vallahi Allah'tan bunda yırtık.
Ama Berkun atlar mı ona sormanız lazım. O pek atlamayabilir.
Berkun zaten o yükseklikten bir basamak iniyormuş gibi aşağı iner. Yani atlamak diyemeyiz onunkine.
<laughs> Adım atar ve <laughs>
<laughs> Fundacığım falan <laughs> deyip inebilir diye tahmin ediyorum. Tabii ki Berkun Oya ile atlıyor.
Tabii ya.